Şurada kartın var yani.
Ama işte tek yer lekütmüş. Gümrüksüz satılan yer lekütmüş. Bunlar gümrüklü. Karşıya geçelim. Aa, o kadar şey oldum ki bir daral geldi ve korka korka geziyoruz. İnan ki yani bir hırsızlık olacak diye.
Tamamen kaos. Kaldı adam. Geçemiyor. Kimse yol vermiyor.
Burada haldır olur zaten. Bak kadınlar da motosiklet kullanıyorlar.
Ha?
Trafik dışı denilen bir şey yok zaten. Herkes kafasına göre geçiyor vallahi burada. Yaya geçitleri falan koymuşlar ama.
Kenara gel, kenara.